Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı karizmatik oyun Navruz'dan başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşın Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın.